Nicosia Grup Kıbrıs Kupası 1. turunda Çetinkaya ile Lefke, Lefkoşa Atatürk Stadı'nda karşı karşıya geliyor. Maçın hakemi Osman Özpaşa, Fatih Bardakçıoğlu, Abdullah Genç yardımcılıklarını yapıyor. Her iki takım da adını son 16 turuna yazmak istiyor. Maçın hakemi Osman Özpaşa son hazırlıklarını yapıyor ve çalan düdüğüyle maça konuk Lefke takımı başlıyor. Kemal sol kanatla gelişen atak, ceza sahasında içeri orta, gol pozisyonu Tuncay topu ağlara gönderiyor. Dakika 5 izliyorsunuz. Genç futbolcu topu ağlara gönderiyor ve 5. dakikada Lefke Çetinkaya karşısında 1-0 öne geçiyor. Semih ile başlayan atak, atağı olgunlaştırmaya çalışıyor Lefke. Atak devam ediyor. Plase bir vuruş Mustafa'dan, kaleci Ozan başarılı. Gelişen atak, Mustafa'nın ortası, kafa vuruşundan sonuç gelmiyor. Çetinkaya beraberlik arıyor. Behiç'le başlayan atak, atağın yönü sol taraf. İçeriye yapılan orta, Cemal topu kontrol ediyor, vuruyor, kaleci Mehmet'te kalıyor top. Net pozisyondan yararlanamıyor Cemal ve ilk 45 dakikayı Lefke Çetinkaya karşısında 1-0 önde kapatıyor. İkinci yarıya Çetinkaya takımı başlıyor. İlk yarıda tek gol. Köşe vuruşu kullanıyor Çetinkaya. Kafa vuruşundan sonuç gelmiyor. Gelişen Lefke atağı, Kemal atağı olgunlaştırıyor. İçeri ortası, açılan top, atak devam edecek. Tuncay içeri orta, Herman'ın kafa vuruşundan sonuç gelmiyor. Bir başka atak Lefke adına, savunma arkasında hareketlenen isim o noktada Tuncay Ozan, iki futbolcu yerde kalıyor. Maçın hakemi Osman Özpaşa Tuncay'ın faul yaptığı yönünde iki futbolcu da sakatlık geçiriyor. Ozan ve Tuncay yerde. Sonrasında başlayan oyun, gelişen Lefke atağı, savunma arkasında topla buluşan Herman. Herman gole gidiyor, vuruyor, top ağlara gidiyor. Direğe çarpan top 64. dakikada ağlara gidiyor. İzliyorsunuz, savunma arkasında iyi kendini unutturuyor, vuruyor, direğe çarpıyor, ağlara gidiyor ve 64. dakikada Lefke Çetinkaya karşısında 2-0 öne geçiyor. Semih'in serbest vuruşu, Herman boşta kalan top, şık bir röveşata, top ağlara gidiyor. Dakika 77, gol Rahmi. Lefke Çetinkaya karşısında 3-0 öne geçiyor. Rahmi'nin ve arkadaşlarının gol sevinci, skor 3-0 oluyor. Tura yakın ama öncesinde kalkan bayrak var. Pozisyon offside olduğu yönünde yardımcı hakeme itirazlar var. Osman Özpaşa o noktaya gidiyor. Osman Özpaşa yardımcı hakemiyle diyaloğu, Rahmi'nin itirazları var. Fatih Bardakçıoğlu'na.
Sonrasında da Osman Özpaşa golü veriyor. Rahmi'nin şık rövaşatasından gelen golle 77. dakikada Lefke Çetinkaya karşısında 3-0 öne geçiyor. Bu kez itiraz sırası Çetinkaya'da. Çetinkaya futbolcuları itiraz ediyor ama gol geçerli sayılıyor. İbrahim Köse ile gelişen Çetinkaya atağı. İbrahim Köse ceza sahasına giriyor. İbrahim Köse orta şut karışımı, kaleci Mehmet'te kalan top ve sonrasında da Osman Özpaşa'nın çalan düdüğüyle 90 dakika tamamlanıyor. Maçı 3-0 kazanan Lefke adını son 16 tura yazdırıyor.